Merhabalar, ben Mahmut Erman. Uzun süreler İstanbul'da kaldım. Ondan sonra Diyarbakır'a geldim. İstanbul'da gurbette hep şunu arardım. Sosyal medyada, bir sosyal medyada Diyarbakır'ı tanıtan, adım adım gezen bir Diyarbakır videolarını izlemek isterdim ama maalesef bulamadım. 2020'de Diyarbakır'a geldim ve ben şu andaki YouTube kanalım vardı ama aktif değildi, faal değildi. Aktif hale koydum. Benim gibi Diyarbakır'da uzak olan gurbette yaşayanlar için şu videoyu yapmaya karar verdim. Şu kanalı da Diyarbakır'ın tanıtımı, tarihi, kültürü, yemekleri, lokantaları, mekanlarını, bunları hep bu kanalımda Diyarbakır'ı, ben size Diyarbakır'da uzak olan gurbetçi kardeşlerime, Diyarbakırlı hemşehrilerime bu kanalımı izlemelerini tavsiye ederim. Bir nebze de olsa biz Diyarbakır'ımızı, kültürümüzü Diyarbakır'ın yeni haliyle size ulaştırmaya çalışıyoruz. Gurbetteyken bunları izlerseniz eminim ki benimle beraber Diyarbakır'ı gezmiş olursunuz. Diyarbakır'ın küçe küçe, sokak sokak geziyorum, araştırıyorum, bilgi alıyorum ve öyle paylaşıyorum. Kesinlikle yanlış bilgilerin peşine değilim ve reklamın da peşinde değilim. İstiyorum ki Diyarbakır'ın insanlar ve güzel bir şekilde, bilgilendirici bir şekilde Diyarbakır'ı öğrensinler. Artı Diyarbakır'ın uygun fiyata mekanlarını, Diyarbakır her tarafını arıyorum, tarıyorum. Diyarbakır'ı küçe küçe, sokak sokak geziyorum. Diyarbakır her semtini geziyorum. Sadece Sur içinde veya herhangi belli bir semti değil. Küçe küçe, sokak sokak geziyorum ve ekonomi fiyata, uygun fiyata mekanları keşfedip onları paylaşıyorum. Bir de şu var, Diyarbakır'ımıza Allah'a şükürler olsun bayağı bir turist akını var. Yani şu anda dünyada en çok bak dünyadan bahsediyorum, Türkiye'den bahsetmiyorum. Dünyada en çok görülmesi gereken turistik yerlerden bir tanesi bir Diyarbakır, bir de Mardin oldu. Yani şu anda da göstermede şu anda bir grup İtalyan karavanlar gelmiş. İtalyan turistler şu anda burada geziyorlar, tur atıyorlar. Diyarbakır'a gelecek olanların da bu videolarımı izlemelerini tavsiye ederim. En azından bu videolarım o Diyarbakır'a gelecek olan misafirlerimize rehberlik yapmış olur. Yani Diyarbakır'a sadece belli yerleri, şimdi bir kalıplaşmış bir resimleşme olayı var. Bir video var mesela belli yerleri çekiyor. Ama ben o belli yerlerin bir arka sokağını, bir yan sokağını daha tarihi derin yerleri arıyorum. Mesela bir cami, örneğin bir cami sorsam, İnsanlara desem ki bir caminin Diyarbakır'da en yaşlı camisi kaç yaşında deseler çoğunuz Ulu Cami dersiniz 1000 yaşında ama maalesef Ulu Cami'nin dışında da Diyarbakır'da camilerimiz var. 700 yıllık, 1000 yıllık yapılarımız var Diyarbakır'da. Ha, turistler özellikle gelecek olan Diyarbakır'a gelen misafirlerimize şunu isterim, şunu söylemek istiyorum. Diyarbakır'a geldiğiniz zaman Diyarbakırlarla bir muhabbet edin. Küçelerine girin, sokaklarına girin. Orada kapının önünde oturan ablalarımız, teyzelerimiz, dedelerimiz, amcalarımız var, yaşlılarımız. Onlarla bir sohbet edin. Dara düştüğünüz zaman olur ya susarsınız, bir tuvalet ihtiyacı olur, bir çay gereksimi olur, bir kahve olur. Yani herhangi bir kapı çalıp da bir kahve, bir çay istersiniz, su istersiniz, yardım istersiniz ve Diyarbakır'ı Diyarbakırlarda öğrenmenizi tavsiye ediyorum.
Mevlana Celaleddin Rumi ne demiş? Gel, gel, ne olursan ol yine gel. Hepinizi Diyarbakır'a bekliyoruz. Biz sizi Diyarbakır'ı seviyoruz. Sesleri atın, serçava atın. Allah'a ısmarladık. Dostlar, bizim kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız, beğeniler, yorumlar yaparsanız, paylaşımlar yaparsanız bizim kanalımıza destek verirsiniz. Bu kanal benim değil. Mahmut Erman diye düşünmüyorum. Bu kanal Diyarbakır kanalı. Ne kadar yorum, beğeni, destekler, paylaşımlar olursa bizim kanal o kadar büyür. Bizim Diyarbakır sayfamızı bu kadar da dünyaya tanıtırız. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
Dostlar, bizim düşüncemiz bellidir. Hiç kimseyi kimseden ayırmıyoruz. Yaratmış yaradan.